Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben var bu birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Oynuyoruz arkadaşlar. Bu video ilk videom. Daha çok Brawl Stars videoları istiyorsanız aşağıdan like butonuna tıklayıp kanalıma abone olmayı unutmayın hemen. Arkadaşlar bu dediğim gibi ilk videom. Bu videoya ilk videom olduğu için bir 10 like gelir. Aslında videomun konsepti başkaydı. Başka bir video çekecektim. Bu arada Brawl Stars görevleri var. Onları yapalım hemen. Hop Shelly tamamdır. Tamamdır. Rosa ile 6 maç kazandı. Tamam. Hemen bir hesaplaşmaya girelim. Çift. Arkadaşlar dediğim gibi ne demiştim hatırlamıyorum da bu videoya ilk video özel 10 like bir deli gibi. Her neyse 10 like demeyeyim de deli gibi deli gibi bir like bekliyorum. Deli gibi deli gibi. Bakın. Yani gerçekten de güzel olur yani bu video böyle güzel bir like. Aldık şunu da, yanımdaki adam Piper çok iyi adam herhalde AFK. Ve bizim adamı öldürmeye gelecekler. Şimdi ben bunları bırakayım, ben kaçıyorum. Jackie benim anamı ağlatır. Bunu biliyoruz zaten. Orada Bull'la oyalana koysun da ben buradaki Barley'i öldüreyim. Barley öldün çık. Barley öldün çık. Aldım Barley'in şeyini. Benim takım arkadaşım da orada. Ama boss olduğu için hiçbir şey çok sıkıntı var. Hop burada gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya. Gel buraya hop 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 hop. Adamsın adamsın, öldürdüm. Tamamdır. Tamamdır. Arkadaşlar bir sonraki videoyu değişik bir video çekeceğim. PlayStation 4'ten. Hop öldür onu öldür onu. Tamam canı azaldı onun. Değişik bir video derken yani YouTube'da çok olmayan ne çekeceğim? Fortnite çekmeyi düşünüyorum. Bilmiyorum çekebilir miyim? Ne oldu ne oldu? Ne oldu? Kaçsana, kaçmasana. Kaçmasana lan, ne oldu? Bunu öldürdük arkadaşlar bence. Yani bunu net garanti aldık. Bizim takım arkadaş ölmüş mal adam. Sen neden gidiyorsun ki zaten o adamı? Ama tamam öldü. Öldürdüm. Aldım onu da. O 9 tane oldu, çok iyi. Şimdi o Jackie çok tehlikelisin de. Ne yapalım gari? Ortası bize kalsın. Evet mal mal özel gücünü kullandı. Vur vur vur. Şu Jackie'yi öldürem. Jackie'yi öldür. Jackie'yi öldür. Uzaktan vursana bizim Piper. Vallahi ya. Buradalar. Buradalar. Jackie burada, Jackie burada. Öleceğim, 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 öleceğim. Şerefsiz, şerefsiz özel gücünü kullandı, öldüm. Allah seni bildiği gibi etsin Piper ya. Benden başka oynayan yoktu arkadaşım ya. Bir maç kazandık, tamam mı? Çık şimdi. 386. Hadi şunu bir 500 yapalım be. 500 yaparsak savaş kutusu geliyor. 30'da bildiğiniz üzere mega kutu geliyor. Biz Brawl Pass yapmadık. Zengin değiliz o kadar.
Hemen girelim. Arkadaşlar hatta bir sonraki videomuz ne olduğunu iyi kartından, şuradaki iyi kartından, aha adamda Gale var. Gel lan, gel lan, ne oldu? Şerefsiz uzaklaştırdı. Gale hayır. Vur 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 vur. O ananı seveyim, sonuncu olduk. Eksi kaç gitti? Eksi 2 gitti. Bir kere arkadaşlar 3-4 defa bana Gale geldi. Aslında benim has hesabım bu değil. Aslında benim hesabım farklı bir hesabım var. Oyuncu Pro diye oydu benim hesabım aslında. O hesabdan çıktım. Çünkü canım istedi. Yani yeni bir hesap açmak istedim. Dedim hiçbir şey çıkmıyor. Efsanevi. O hesabın kupası tamı tamına 5000'lerde, 4000'lerde, 4000. 4000'lerde bir şeydi. Barley gel buraya, Barley. Barley gel buraya. Öldüm öldüm, benimkileri al, benimkileri al. Bir takımı yok ettik, hadi bakalım. Bundan sonra savaş topu girelim. Bu videoyu çok uzun tutmak istemiyorum, en fazla 10 dakika. İlk videom olduğu için. Şimdi bir şey yapacağım. Gel şuraya. Gel lan. Öldüm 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 öldüm. Öldür onu, öldür onu. Kaç kaç kaç. Adamsın. Tamam tamam tamam. Üçüncüyüz. Hadi kaç hadi. Adamsın be bad boys. Bad boys. Nasıl okunuyor işte. Ya abi yine Jackie var ya. Yine Jackie var, yine Jackie var. Bizim adam hem öldü hem öldürdü. Üçüncü olduk. Artı 3 aldık. Yani idare eder. Şimdi bir savaş topu girelim. Ya da ödül avı, ödül avı, ödül avı en güzel arkadaşlar ya. Gerçekten ödül avı çok güzel. Yani ben çok seviyorum ödül avını. Ben size de tavsiye ederim. Tabi bu Brawl Stars sevenler bence oynuyordur. Ödül avı gerçekten de çok güzel. Ben aslında Brawl Stars sevmiyordum arkadaşlar. Yani bilmiyorum neden sevdim de. Bir ara yükledim işte. Oyna oyna. Vur vur vur. Vur vur. Tamamdır adamsın. Benim kilimi çaldın. Her neyse de olsun. Kim o? Penny. Gelecekler bunlardan birisi buraya. Allahu Ekber. Şerefsiz öldürdü beni. Tamamdır. Biz öndeyiz. Bizim adam ölme. Ölürsen alt kupa gider. Bu ya şu arkadaşlar Rosa'nın özel gücü ne işe yarıyor gerçekten bilmiyorum. Öğrenmek de istiyorum. Gel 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 gel. Öldüm ya abi. Koruyor mu arkadaşlar hakikaten, ne yapıyor? Altı ya salak adam, ne gidiyorsun ki sen ya?
Vur onu, vur ona, vur ona. Tamamdır, öldürdük. Tamam, ondan kaç şeye gitti? Yeni, aha ya abi gerideyiz, hadi hadi. Hadi güveniyorum size, hadi. Ya yapacağın işe senin ya. Heh, tamam tamam, bot değilmişsin. Tamam, çok iyi. Abi yine öldüm, biz bu sefer kaybettik. Bizim adam da öldü, mal adam. Arttırıyorsun beni ya. Bilmiyorum sesim nasıl geliyor da az mı geliyor, çok mu geliyor? Sen öl bakalım. Öldür öldür öldür, vur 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 vur. Mal adam ne ölüyorsun? Ha hakikaten şunun özel gücü ne işe yarıyor ya? Vallahi yenildik. Kaybettik yani %100. Tamamdır. Hadi be. Hadi be. Saldır saldır saldır. Bir işimize yaramayacak, tamam. Bizim adam da öldü. Kaybettik. Çok kötüyüz abi ya. Çok kötü oynuyoruz. Rosario 6 maç kazanılır mı hiç ya? Çok zor bir görev. Şimdi biz de savaş topu girelim. Savaş topundan sonra videoyu bitireceğim. Zaten kaç dakika olmuş? 7 dakika var. Bu da 3 dakika sürmez zaten. Düşünce. En fazla 2 dakika sürecek. Ya 2 dakika dedim, 3 dakika. Hadi öldür onu. Mal Barley, mal Barley. Abi ya. Bizde Barley AFK. Gel şuraya, gel şuraya. Tam öldürdük. Yürü benim adam, yürü. Tamam yürü lan sen, yürü. Gel şuraya, gel şuraya, gel şuraya. Ayısını gönderecek, ayısını gönderecek, attı. İşte bu be. 1-0 öndeyiz. Hadi bu maç bizde. Hadi saldırın. Allah. Helal olsun be Barley. Özür dilerim be Barley. Tamamdır, yürü yürü. Yürü adamsın, adamsın. Yürü hadi. Ben adamım da her neyse. Hadi yürü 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 yürü. Oha, adam şansa bal aldı lan topu bizim adamdan. Öldürdük. Yürüyün. Yürü, ayısını attım. Yürü. At o golü. İşte bu. İşte bu, 2-0 galibiyiz ve Rosalie ikinci galibiyetimi aldı. Arkadaşlar bu 30. şey geldiğinde mega kutuyu beraber açacağız. Merak etmeyin. Onu beraber açacağız. Ben size gerçekten diyorum yani bunu. Bu da videomuzun sonuna gelelim bence. Daha çok arkadaşlar Brawl Stars videoları istiyorsanız aşağıdan like butonuna tıklayıp kanalıma abone olmayı unutmayın. İlk videoya özel deli gibi bir like bekliyorum. 10 like ya daha fazlası işte ne kadar atabilirsiniz zaten. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.